Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Super Bear Adventure oyununda Kaplumbağa Köyü'ndeki tüm çıkartmaları bulacağız. Öyleyse hadi başlayalım. İlk buradan Kaplumbağa Köyü'ne gidiyorsunuz. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Buradan Kaplumbağa Köyü'nüze geldiğinizde şuradan bir zıplama butonu var, değil mi? Yani sizde de vardır. Buradan geliyoruz. Buraya çıktığımız zaman, tabi bende gözükmüyor. Burada bir çıkartma buluyoruz. Oraya gelip buradan atlamanız gerek. Şimdi en kolayı bu sayılabilir ama daha kolayı da var belki. Yani size göre bilmem de. Sonra buradan su merdivenlerinin altına geldiğimizde burada da bir Chica çıkartması buluyoruz. Yani söyleyemiyorum da. Buradan çıktıktan sonra bu kolu kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Buradan çıkıyorsunuz. Sonra üst kata, yani üst yere çıktığımız merdivenlere geliyorsunuz ve sarmaşıklardan tırmanıyorsunuz. Bu şeye geçiyorsunuz. Yani akciğer almıyorum ben, siz alabilirsiniz. Sonra şu tavşanları hemen bir haklayalım. Bunlar ez, çerez. Ondan sonra arkadaşlar bu çitlerin üzerine biniyorsunuz. Yani ben böyle yapıyorum da. Şuradan gelip B tuşuna basıp bu çitleri kırıyorsunuz. Ve burada da bir kafasına ayı geçmiş Mona Lisa tablo çıkartmamız var. Ondan sonra işte bu kadar. Belki başka çıkartmaları da bulmamı isterseniz bir başka videonun konusu da o olabilir. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.